Genel izleyici.
Pandemi sonrası sinema salonları gözle görülür şekilde eski günlerine dönmeye çalışıyor. Özellikle yerli animasyonlar gişe verileri listesinde zirveden inmiyor.
Okulların açılması ve eğitim öğretim döneminin de başlamasıyla beraber Türkiye'de 2022-2023 sinema mevsimi açıldı. Dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de sıkıntılı günler geçiren sinema işletmeleri karanlık geçen 2 yılın ardından ilk kez yasaksız, önlemsiz ve tamamen açık bir sezonu yaşıyor. Geçtiğimiz ay vizyona çıkan Tay ve 2 hafta önce ilk kez vizyon gören Aslan Hürkuş serisinin ikinci filmi Aslan Hürkuş, Görevimiz Gökbey gişe verilerinin haftalık listelerinde ilk sırayı diğer filmlere kaptırmıyorlar uzun süredir. Sinemaların yakın geleceğinde animasyon filmlerin ve çocuk sinema severlerin etkisi pozitif olacak. Bu tarz yapımlar çocuk izleyiciler için farklı bir deneyim olurken aileler için de çok önemli bir sosyal etkinlik niteliğinde.
Yüksek bütçeli süper kahraman filmleri de sinema salonlarını renklendirmeye devam ediyor.
2 hafta önce dünya ile aynı anda Türkiye'de de vizyona çıkan Black Adam kısa bir sürede 400 bine yakın bilet satışı gerçekleştirdi Türkiye'de. Yeniden yapılanmadaki görevini yerine getirmeyi başardı. Bu hafta sonunda gösterime girecek olan Wakanda Forever'dan da beklenti büyük. Yetişkin sinema severler için de farklı tarzlarda filmler perdedeki yerini sırayla alıyor.
The only ones who gods care about.
Peki bundan sonra ne olacak? Dijital mi kazanacak, sinema salonları mı?
Dünya sinema gişelerindeki toparlanma ve normalleşme sonuçlarının 2023 yılında alınması bekleniyordu. Dijital platformların alternatif gösterim kanalları olarak yaşamda yerini almasına rağmen sinema işletmelerinin 2023 yılından itibaren nitelikli yapımlarla eski günlerine dönmesi bekleniyor açıkçası.
You can be the destroyer of this world.
Notre-Dame de Sion Fransız Lisesi, yazar Marcel Proust'u 100. ölüm yıl dönümünde yazarın müzikal ve edebi evrenine saygı duruşunda bulunan bir dizi etkinlikle anıyor.
Romandan yükselen müzik sergisi, Proust'un 7 cilt halinde yayımlanan Kayıp Zamanın İzinde adlı eseriyle Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Nehir romanında işlenen müziğe çapraz bir bakış sunuyor.
Her iki eserde de ortak olan bir leitmotif var, o da müzik. Marcel Proust'ta Vinteuil Sonatı var. Bütün bu 7 ciltlik eser boyunca bu sonatı duyarak kahramanların hayat hikayelerine tanık oluyoruz. Aynı şekilde Ahmet Hamdi Tanpınar'da da bir mahur beste var. Bu her iki beste de kurgusal besteler ve iki yazarın müziği ne şekilde algıladıklarına dikkat ettik. Sergi panolarımız boyunca bu paralelliklere değinen bazı alıntılar yaptık.
Sergide tarihe not düşen Ahmet Hamdi Tanpınar arşiviyle Proust'un roman karakteri resimleri de öne çıkıyor.
Ahmet Hamdi Tanpınar 1950'li yıllarda Fransa'ya bir ziyaret gerçekleştiriyor ve pasaportunda bu ziyaretin izleri var. Kendi kartviziti var ve ayrıca da Fransız Milli Kütüphanesi kartı var. Bunları sevgili hocam Profesör Doktor İsmail Kara bu sergi için bizlere elektronik kopyalarını ulaştırdı ve kendisine müteşekkiriz. Bir de Marcel Proust'un kişilikleri üzerine, karakterleri üzerine çok çalışmalar yapılmış. Biz de okul müdürümüz Alexandra Bella'nın kendi kişisel tablo koleksiyonu üzerinden bu karakterler üzerinde bir çalışma yapmayı seçtik ve böyle bir hayali galeri yarattık. Sergimizin fonunda da o yer alıyor.
Serginin açılış akşamında aktris Marie-Christine Barrault ile piyanist ve besteci Frank Sioub, Proust'un eserlerinden seçilmiş alıntılar üzerine bir gösteri yaptı.
J'avais cessé de me sentir médiocre, contingent, mortel. D'où avait pu me venir cette puissante joie?
Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor.
Türkiye'nin en güçlü kadın yorumcularından Candan Erçetin, 11 Kasım'da hayranlarıyla Bostancı Gösteri Merkezi'nde buluşuyor.
Ben yordum ruhumu, biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin.
1995 yılından bugüne unutulmaz albümlere ve şarkılara imza atan sanatçı, konserde en sevilen şarkılarını söyleyecek. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ölümünün 84. yılında özel bir konserle anılıyor.
İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası Atatürk'ü Beethoven'ın eserleriyle anacak. Antonio Pirolli'nin yöneteceği orkestra saat 20'de Atatürk Kültür Merkezi'nde Türk Telekom Opera Salonu'nda müzikseverlerle buluşacak.
Benim sonunda bu cesaret, o aynada hayalet.
Caz, blues, pop, funk ve elektronik müziği piyanosuyla buluşturan son yılların en dikkat çeken genç yıldızlarından Karsu, 11 Kasım'da İstanbul'da.
Bir zahmet vereyim onca yıla, tek istediğim adalet.
Yurt dışında elde ettiği başarılarla da konuşulan sanatçı, yeni albümünden şarkıları ilk kez BKM organizasyonuyla Volkswagen Arena'da vereceği bu konserde söyleyecek. Sumru Yavrucuğun ses getiren tek kişilik komedi oyunu Shirley, Fişekhane'de sanatseverlerle buluşuyor. Oyunda günlük hayatının sıkıcılığı içinde kaybolmuş, artık hayallerini bile unutmuş olan Shirley Valentine'ın öyküsü anlatılıyor. Umut Kurt'la Evrim Doğan'ın başrollerini paylaştığı Kum Zambakları oyunu 13 Kasım Pazar günü Zorlu PSM %100 Stüdyo'da sahnelenecek. Oyunda kadın erkek ilişkisi, modern şehir hayatının içinde sıkışmış evli bir çiftin hikayesi üzerinden hem gerçek hem de ironik ve şiirsel boyutlarıyla ele alınıyor.
Odada o geçen sabahki gibi kavga ettiğim bir anda.
Hamileyim ben.
Kendine özgü dans stili, milyonlarca satan solo albümler, sıra dışı bir yaşam, skandallar ve milyarlarca hayran. Müziğin gelmiş geçmiş en büyük efsanelerinden pop'un kralı Michael Jackson'ın hayatı ve müziği bir sergiye ilham kaynağı oldu. Ressam Deni Adler Topuzoğlu, Michael Jackson hayranlığını eserlere dönüştürerek sanatseverlerle buluşturdu.
Annesine yazılacak olan kitapta bir proje doğdu. Onun içine resimlerimin de eklenmesi için şahsi olarak 100'den fazla birdenbire tablo yapmak zorunda hissettim ama gönüllüce. O bende daha da içselleştirdi. Zaten kendimi özdeşleştirmiştim. Sonra bunu yani halkla, yani toplumla paylaşmak istedim. Sanki ruhu buralardaymış gibi ruhunu kendimle yaşatmak için yani herkese böyle gizemli bir ortam yaratmak, hayatını gözler önüne sermek istedim.
7 yıllık bir çalışmanın ürünü olan sergide Michael Jackson portrelerinin ağırlıkta olduğu 80 eser yer alıyor.
Sergide 80 eser var ve 80 eser toplam 7 yıl sürdü tüm çalışmalarımı bitirmek. Yani bitirdikçe ben onlardan uzaklaşmayayım diye bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha yapmak hissettim.
Sergi 10 Kasım'a dek Hilton İstanbul Maslak'ta görülebilir.
And the Oscar goes to Sean Penn in Milk.
O Oscar'lardan biri artık Zelenski'nin.
Yes. No. Please.
That is yours.
No, I feel terrible outside.
Daha önce Rusya'nın saldırısına dair belgesel çekimleri için Ukrayna'ya iki kez giden Amerikalı oyuncu Sean Penn, üçüncü ziyaretinde Ukrayna lideri Vladimir Zelenski'ye iki Oscar'ından birini hediye etti. Kiev'de Ukrayna lideri Vladimir Zelenski ile bir araya gelen Penn, çantasından Oscar heykelciğini çıkararak Ukrayna'nın zaferine kadar Oscar'ın Zelenski'de kalmasını istedi.
This is for you.
No, Sean.
Yes.
Başkanım, sizi yeniden görmek çok güzel. Son dönemde yaşadıklarınızdan dolayı bir şey getirdim. Bu sizin için. Evet, bu sadece sembolik bir şey ama sizde olduğunu bilirsem savaş için daha iyi ve güçlü hissedeceğim. Kazandığınızda bunu Malibu'ya geri getirirsiniz. Burada benden bir parça olduğunu bilmek daha iyi hissettirecek.
Yes.
Okay.
Because I'll feel much better knowing there's a piece of me here.
Zelenski de ülkesi adına Sean Penn'e 3. derece liyakat nişanı takdim etti. Ardından Zelenski aktörü adına yapılan anıta götürdü. Penn, hayatında oğlu ve kızının doğduğu iki özel yerin yanına bu anıtın da eklendiğini söyledi.
All the pride of my life will be the place where my daughter was born, the place where my son was born, and this. Thank you.
Do you ever get the feeling people are incapable of not caring?
People are amazing.
Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 27. Taraflar Konferansı özel bir sergiye ev sahipliği yaptı. Konferans kapsamında geri dönüşüm malzemeleri kullanılarak yapılan eserler açık alanda sergilendi. Sanat eserleri katılımcılardan büyük ilgi gördü.
Metin Arıcı, bir 5 dakikaya alacağım sizi.
Yani ben şöyle bakıyorum.
Cem Yılmaz, yazıp yönettiği ve başrolünde yer aldığı yeni filmi Isaac'le Bir Gece'den ilk fotoğrafları yayınladı.
Müşterimize bir sembol olabiliriz gemide. Ben öyle bakıyorum.
Yılmaz'ın Kara Komik Filmler serisinde bulunan İki Arada filminde yer alan Isaac karakterinin hikayesine odaklandığı filmin oyuncu kadrosunda Ahsen Eroğlu, Celal Kadri Kınoğlu, Nilperi Şahinkaya, Özge Özberk ve Bülent Şakrak yer alıyor. Film, pandemi nedeniyle işsiz kalan ve bir otelin gece vardiyasında iş bulan Isaac'in başından geçen olayları konu alıyor.
Bu gemiye kim layıksa o çalışacak burada. Mesela ben!
Lift me up, hold me down.
Rihanna, müzikteki 5 yıllık sessizliğini bozduğu Lift Me Up şarkısıyla Billboard Hot 100 listesinde 2 numaraya yükseldi.
And sound burning in a hopeless dream.
Listenin ilk sırasında albümündeki 10 şarkı da listenin ilk 10'unda yer alarak bir ilke imza atan Taylor Swift yer alıyor. Barbadoslu şarkıcının en iyi orijinal şarkı dalında Oscar adayı olmasına kesin gözüyle bakılan Black Panther Wakanda Forever bu cuma tüm dünyada aynı anda vizyona giriyor.
Keep me safe. We need light. We need love.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Tatlı dilim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, Neredesin sen? Neredesin sen?
Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.